Ateş götünü sikeyim.
Helal lan Reyna.
Shift'e basamıyorum.
Ya aşkım.
Bir düşman kaldı.
Be çık çık bekle bana. Omen'da Vandal vardı.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Bir A var, bir tane bir tane burada vardı.
Senin yalanını sikeyim orospu evladı ya. elli beş vurdum yeter. Hemen bela daha geldi. Geldi geldi önünde.
Neyinde?
Nice.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Kanka üç kişiler yardım. Geldi bile. İki tane belki. Bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha.
Duydum.
Helal. Ablam neydi ananı sikeyim. Ne ya. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Alo. Sesim geliyor mu?
Bu savaşma sevişin Ceren mi lan? Ateş?
Çok güzel işini aldı.
A- Ateş. Ha.
Ohohoho.
Kuruyor.
Burada mı?
Kuramaz.
Burada mı? Al çöz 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 ateş çöz.
Burada.
Geldi öyle tamam.
Etsene beni.
yüz otuz yedi şeyde.
Oğlum salak bu büyük ustaymış lan, ben de mi büyük ustayım?
A'ya smoke atacağım. Evet. Ben bayağı da girmiyorum ya.
Oğlum ben nasıl?
Düşmüşüm.
Nice.
Ondan.
Kanka ben büyük usta olduğumu bile hatırlamıyorum ha.
yüz otuz yedi ise. Nice. yüz otuz yedi. Nice oğlum, nice.
Öldü lan.
Ben bu oyunu
Yani Q'ladım da istersen girdim ya.
Solda arkanda Jet.
Arkam var ya ateş.
Jet adam arkanda.
Bomba kuramıyorum şu an burada. Kapalı kuracağım. Heaven bir, mid bir. Bomba kapalı. Vurdun o arkan galiba. Ya abi. Kanka. Orospu çocuğu çıldıracağım. Kendimi yiyeceğim şimdi amına.
Orospu çocuğu onu nasıl attı?
Arka city city city. Şaka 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 şaka.
Gel gel burada burada burada.
Şaka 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 şaka.
Operatör.
Operatör, operatör.
Kanka.
Basmıyor lan daha.
Main bir. Onlara basacak. Side içi bir var.
Hmm.
Side içi iki attı ateş. Bir tane daha var, bir tane daha. Ortada. Spike olduğu yerde.
Biri site'da, biri kulede olabilir.
Gördüm, arket öldü. Side içi.
Site'da. Çok iyi.
Arkaya da buraya buraya buraya. Hadi ya. Güzel.
Geldi Spike bende. Kuramaz ki. Köşeye kurdu. Burada da.
Aga adam dibinde kanka ya.
Burada.
Ay amına sokayım ya.
Ne?
Kanka ben cage mage atacağım yine oraya.
Geri zekalıya bak.
Daha çapraz diyorum, adam hala sola doğru bakıyor ya. Mal.
Gel sayda.
G G.